Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 24 Aralık Cuma, Kocaeli altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Kocaeli'de 9 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. Handikap 16 dişi 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 7 numara Kuğu Güzeli ve 1 numaralı Fadik bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de bu koşuda açıkçası birbirine çok denk bir grup ama ben burada bir sıralama vereceğim size arkadaşlar. Sıralamadan yazabildiğiniz kadar bence yazın. Sürprize müsait bir koşu bana göre. İlk olarak favorihanemde takip ettiğim bir safkan 4-5 kilo daha verdi. Görkem Özçelik idaresinde 11 numara Ciğerpare. Hazırlıkları da idman görüntüsü de müthiş bana göre. Çok iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa 10 numaralı Karaçulha. Bu safkan da 7-8 kilo verdi. Çok formda bana göre. Son yarışındaki ikinciliği de müthiş. Kulvarda bir çekmiş. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. 10 numaralı Karaçulha ciddi rakip olarak önereceğim. 3. sıradansa 9 numara Genç Mimar. Gene kilo düşen safkanlardan arkadaşlar. Ben bu koşuda kilo düşen safkanların çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. 3. sıradan önereceğim. 4. sıradansa 5 numaralı Buğulu Göz. Bu safkanı da ben geçen de önlerde önermiştim. İkincilik yapmıştı. Bu koşuda da etkili bir yarış gelebilir diyorum. 53 kilo avantajını kullanacağını düşünüyorum. 5. sıradan 1 numara Ekürler'den Fadik diyeceğim. Ağır kilosuna rağmen önereceğim arkadaşlar. Zaman zaman ağır kilolarda, handikap yarışlarda, 16 yarışlarda gelebiliyor. 6. sıradan 3 numaralı Porsuk Kızı diyeceğim ben. Safkan da çok formda. Son yarışında kazandı. Yine ağır kilosuna rağmen bu safkanı da önereceğim. Ve son olarak da 2 numaralı Çağlayan Şelale diyeceğim. Kaysberg temsilcisi. Ters bir yarış gelebilir diye aprantisiyle önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Tabi geride birkaç safkan kalıyor. Yani kural hatası yapmamak adına çok geniş oynuyorsanız arkadaşlar bu koşuyu da kapatabilirsiniz diye önereceğim. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde maiden bir yarış. 3 yaşlı Araplara ait 1200 metre kum piste çıkacaklar. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda size 5 safkan önereceğim ama özellikle bir safkanı çok önde tutuyorum. İnanılmaz hazırlıkları var. İdman görüntüsü de müthiş. Kısa bir arası var ama bana göre bu gruptan bir tık üstün görünüyor arkadaşlar. Kısa mesafe olduğu için yani bu safkanı ben alternatif olarak da değerlendirebilirsiniz diye önereceğim. 3 numaralı Can Berkinoğlu. Bu safkandan ben çok iyi bir yarış bekliyorum açıkçası. Benim ciddi önde önerebileceğim favorim. Tabi dediğim gibi risk almak isteyen arkadaşlar da olabilirse Risk alabilirsiniz diye önereceğim bu safkanı da. Benim iyi bir yarış yapmasını beklediğim safkanlardan diye düşünüyorum. Rakip olarak önereceğim safkanlarsa özellikle son yarışını çok beğendiğim 5 numaralı Fırtına diyeceğim ben. İkinciliği müthişti bana göre. Bu koşuda ciddi rakip olacak safkanlardan diye düşünüyorum. 3. sıradan 6 numaralı Nefesinsin Sen. Bu safkan da arkadaşlar Baba Mevlüt temsilcisi Kocaeli pistinde etkili koşacaktır diye düşünüyorum. İkinciliği müthiş bana göre. 54 kilo avantajını da kullanacağını düşünüyorum. 3. sıradan önereceğim. 6 numaralı Nefesimsin Sen. 4. sıradan 9 numara Şampiyon Yüreği. Safkanın da 1402 dereceleri tatminkar. Etkili bir yarış gelebilir diyorum. 5. sıradan da 7 numaralı Pergamon arkadaşlar. Hazırlıkları tatminkar bu safkanın da. Kaysberg temsilcisi imale gelmez diyorum. Bu safkanı da son olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise gene 1900 metre mesafede kısa vade 7 bir yarış. Arkadaşlar 3 ve yukarı İngilizlere ait 1900 metrede piste çıkacaklar. 9 safkan birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda 4 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 2 numaralı Karahisar diyeceğim ben. Ama Mehmet Kaya idaresinde ağır kilosuna rağmen favori olarak önereceğim arkadaşlar. Rakipse 3 numaralı Maximiano. Safkanı da ben takip ediyorum. Kocaeli pistindeki yarışları da tatminkar. Kazandığı yarışta Kocaeli'deki etkili bir yarış yapmıştı. Bu mesafelerde de çok iyi bir safkan. Son yarışındaki derecesi de bana göre tatminkar bu grup için. Ciddi rakip olarak önereceğim. 3. sıradansa 5 numaralı King is Back arkadaşlar. Diğer bir Mali temsilcisi. Etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Ve son olarak da arkadaşlar bir kısa bir arası var ama 100 gün gibi. Çok kaliteli bir safkan. Gazi koşmuş bir safkan arkadaşlar. Kum pistte de etkili olabilen bir safkan. Victor Golop anneden 7 numarada Villager Song diyeceğim ben. Bu safkanı da Ayhan Kurşun idaresinde önereceğim arkadaşlar. Umarım bu 4 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 4. koşusuna geldiğimizde ise handikap 17 bir yarış. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda açıkçası bankamı önereceğim. Son yarışında, daha doğrusu 3 yarışını bana göre çok rahat kazandı arkadaşlar. Ben bu 3 yarışında da bu safkanı birinde alternatif önerdim, birinde banko önerdim, birinde birinci sıradan önerdim. Çok formda bir safkan. Ön tarafa aldığı zaman kimseye yarışı vermiyor arkadaşlar. Çok da direnebiliyor. Yani Mali temsilcisi kısa mesafelerde çok etkili bir safkan. Kocaeli pistindeki 1.25'i de bana göre çok iyi bir derece. Çok daha sert gruplarda bu dereceyi yapmış bir safkan bana göre.
Yani bu 4 numaralı Kuzgölcük'ten bahsediyorum arkadaşlar. Son yarışında da hatırladığım kadar alternatif önerdim bu safkanı. Ben gene bir beyaz bayrak ayına gelme ihtimali çok yüksek görüyorum. Çünkü onun temposunda burada ön tarafa alabilecek safkan yok bana göre arkadaşlar. Ben bir beyaz bayrak ayına geleceğini düşünüyorum. Benim bankom 4 numaralı Kuzgölcüklü arkadaşlar. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise handikap 15 bir yarış. 2 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda 4 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 3 numaralı Real Şampiyon arkadaşlar. Mendip temsilcisi son yarışında kazandı. Bana göre kazanmaya en yakın safkanlardan İrfan Çizik idaresinde ciddi favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa 5 numaralı Win Win. Müthiş hazırlıklara sahip arkadaşlar. Son yarışındaki dördüncülüğü bu grup için bana göre yeterli. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan 4 numaralı Wonder Girl. Kaneko temsilcisi Mehmet Kaya idaresinde ihmale gelmez ve son olarak da 1 numaralı Rüzgar Kaan diyeceğim ben. Görkem Özçelik idaresinde etkili bir yarış gelecektir. Çok formda, idman görüntüsü de tatminkardı arkadaşlar. Bu safkanı da son olarak önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Yele 943 00 853. Buradan da bu videonun birinci altılısını şablon şeklinde görebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar videosunu paylaşmadığımız programları da şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyoruz. Umarım bunda da başarılı oluruz. Tabi oradan da dediğim gibi bizi takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar videolar paylaşmaya gayret edelim arkadaşlar. Ve günün son koşusu handikap 15 bir mücadele. 3 yaşlı Araplara ait 1500 metre kum piste çıkacaklar. 2 numara ve 11 numaralı bir ekürü koşacaklar arkadaşlar. 5 numara, 14 numara diğer bir ekürü ve 10 numarayla 15 numarada diğer bir ekürü koşacaklar arkadaşlar. Tabi ben bu koşuda da bir kalabalık bir sıralama vereceğim ama çok önde tuttuğum safkanları geniş oynayamayanlar ilk 3 atı 4 atı yazarak geçebilirler arkadaşlar. Açıkçası ben çok geniş oynayanlara göre de burada sürpriz aramaya yönelik kalabalık önereceğim. Tabi dediğim gibi siz yazabildiğiniz kadar yazın arkadaşlar. Ama çok önde tuttuğum safkanları ön tarafa alarak size sunmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Tabi bu yarışta ilk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Son yarışındaki üçüncülüğü müthişti. Gene önlerde önermiştim. Diğer rekürlerden 11 numaralı Balmelda benim ciddi favorim.
Rakip olaraksa 4 numaralı Uzun Mehmet diyeceğim ben. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa Ekürler'den 5 numaralı Ertunçan. Bu safkanda Altağ temsilcisi etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Dördüncü sıradan 3 numaralı Yürekli Çocuk. Diğer bir hazırlığı iyi olan safkanlardan Mehmet Kaya deklaresi de bana bu safkanı önlerde önermemi cazip kıldı açıkçası. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Beşinci sıradan 8 numaralı Öztağ. Diğer bir hazırlığı iyi olan safkanlardan. Anneden de Özgün yavrusu, baba da Altağ. Ters bir yarış gelebilir diye önereceğim arkadaşlar. Altıncı sıradansa önerebileceğim safkansa arkadaşlar 7 numaralı Ceno Merim. Safkan da gene inanılmaz hazırlıklara sahip arkadaşlar. Birini onların dahi gördüm. 1.10 çok iyi bir hazırlığı var. İdman görüntüsü de harikaydı. İyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ve son olarak da gene hazırlığı iyi olan ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Abernalı Kız diyeceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız diye önereceğim arkadaşlar. Ve yine bir Kocaeli programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kocaeli'de diğer şablonunu paylaştığım programlarda son 3 yarışı kazandırmıştık arkadaşlar. Umarım bunda da başarılı oluruz. 3'te 3 yapmıştık. Bunda da kazandırabilirsek hala arkadaşlar. Uzun zamandır Kocaeli'de tahmin vermiyordum açıkçası. Başarılı olabilirsek hala ve son olarak da yine bir diğer bir tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.